Merhaba arkadaşlar. Bugün askeri alışveriş marketi Commissary'e ve B X'e geldik. Eğer fiyatları merak eden olursa takipte kalın. Burası Tyndall Air Force Base. Ve Commissary. Fiyatlar böyle. Önceden çok daha ucuzdu. Çok daha çabuk geliyorduk buraya. Her ay gelip alışverişimizi buradan yapıyorduk ama artık değmiyor. Yol da uzak. Bir saatlik falan mesafe var. Bu fiyatlarla değmiyor. Daha ucuz marketler de var bize yakın. Şöyle elmaların fiyatlarına bakalım. Bunlar pound usulü. Yarım kiloya falan denk geliyor. bir on dokuz dolar. Yarım kilosu yaklaşık. Bir pound. Sorry. dört dolar. Bu dört dolar olan torba içinde geliyor. Blueberry pahalı burada. dört dolar. Blackberry üç dolar. Pahalı. Önceden çok ucuzdu fiyatlar. Kabak bir on dokuz. Ekmek Ve sosis salam satan, taze ürünler satan yer. Soğan bir dolara pound. Kırmızı soğan ucuzmuş burada, seksen dokuz cent. Sarı soğan da ucuzmuş, elli dokuz cent. Ucuz derken yine aldığımız marketteki hemen hemen aynı fiyata geliyor. Yani askeriyenin daha ucuz olmasını beklerdim. Ve Deniz'in en sevdiği köşe. Şeker hastası ama bu tür şeyleri çok seviyor. Peynir türü şeyler. Yaklaşık yedi dolar. Evet. sekiz ons. Kilonun dörtte biri. Yaklaşık yedi dolar. Hazır salatalık paket salatalar. iki doksan beş. Ben kendim alıp yıkayıp temiz temiz kendim yapıyorum. Daha ucuza, daha temize geliyor. Hiç paket almıyorum. Ispanak harici. Bunlar salata sosları. Bayağı pahalı. Fındık, fıstık, şeker. Et reyonu altı on bir. Sanıyorum burası domuz reyonu.
Hazır pakette dana on dolar, on on bir dolar, on iki dolar. Kıyma yarım kilosu yedi dolar, altı doksan beş. Kola iki otuz beş. Sanıyorum iki litre bunlar. İki buçuk belki. Sorry. Kedi köpek maması ve temizlik, banyo, mutfak.
I'm sorry. I forgot one thing. I didn't find it.
Imes'ın on beş poundları yaklaşık yedi kilo yirmi yedi dolar. Türkiye'den ucuz sanırım. Domuz ürünleri. Uzak duruyoruz. Süt. Bir galon süt fiyatı iki elli dokuz. O yarım galon galiba. iki yetmiş altı tüm galon.
Yumurtalar dört dolar on iki tanesi. Organikler yaklaşık altı yedi dolar civarında. Benim alışveriş yaptığım yerde. Burada bir tık daha ucuz, beş elli.
Proceed to the route.
Evet, Commissary burası. Tekrar başladık. Kahve kremaları iki yetmiş yedi, dört elli sekiz değişiyor. Coffee Mate'ler üç nokta üç. Yoğurt ürünleri. Kefir ben iki yetmiş sekizden aldım en son. Burada biraz daha pahalı. Probiyotikler ucuz. Şuradan bir tane alayım. dört altmış sekiz. Meyve suları bir altmış dokuz, bir altmış dokuz, iki altmış sekiz. Kahveler yaklaşık beş dolar. beş on sekiz. Peynirler. Konserve bir on beş tanesi. Normal. üç otuz dokuz pahalı. Peynirler.
Paket yemekler. Ben genelde paket yemeklerden uzak duruyorum. İçine çok fazla koruyucu koyuyorlar uzun süre dayanması için. Kendim taze alıp taze yapıyorum. Peynirler. Tereyağı Land O'Lakes dört yetmiş beş. Hı, bir tık pahalı. dört nokta üç. O da bir tık pahalı. Paket yemekler. Burada da indirimde olan şeyleri koyuyorlar. Satılmayan, indirime giren.
Here's the, here's the hierarchy, right? So this person yeah, first you go are retired military retiree,
Kaç? yedi elli sekiz.
Second civilian, third is zero.
Normal. Yine paket gıdalar.
Time service.
Reçeller. üç yirmi beş. Ben kendi reçelimi de kendim yapıyorum. Zamanında, mevsiminde, şekersiz ya da az şekerli. Paket gıda.
Yeah, management. I'm not ignoring you. I'm just trying to get this.
Deterjan.
They're not gonna take it until
Persil on yetmiş sekiz.
two.
Ha, bir tık pahalı.
Yeah, we're no, we're the ground level worker bees. We need we're the we're the backbone. Yeah, that's why you're I see
Seven Generation'ları seviyorum. Ona göre dokuz dolar normal, ucuz hatta.
right? Yeah, they're pretty cool. Yeah, they were they were a contract. Uh-huh. So uh, it's big anyway. Uh, they got a new contract. You know who got fired?
Buraya bir şey hazırlamışlar ama özelliğini anlamadım.
All the managers. The worker guys. I've known guys been there thirty years.
Özel bir gün de yok yakında.
They always leave those. Even on here, Yep. They change up the level to like a program lead or whatever, and they leave worker bees. Yeah, ain't why? One reason.
Epeydir video yapmadığım için bu biraz acemice bir video oldu. Kusura bakmayın. Tekrar alışıyorum. Gain'in büyük otuz iki galon on üç on dört dolar normal. Deterjan sanıyorum bunlar on dolar. Gevrekler beş buçuk. Çok zararlı bu tür şeyler. Ama yine de Deniz alıyor ve saklıyor. Zulalarını patlatıyorum. Başka yere saklıyor.
To help celebrate the month of the military child, you can save an extra ten percent when you use your military star card.
Ha, bak burada su ucuz. üç kırk sekiz.
If you don't have a military star card, don't worry.
Bir dolar ucuz.
Not only will you save ten percent, as a new account holder, you'll get an extra
Aquafine beş altmış yedi. Yaklaşık. Biraz daha ucuz, evet.
for purchases made the first day you use the card. Ask an exchange associate for details or apply at my A C P dot com.
Deniz'i kaybettim.
So pick up a new toy and bring joy for the month of the military child.
Kesin o çikolata bölümündedir.
Hurry, this offer ends May first.
Down burada pahalı, üç yetmiş sekiz. üç kırk aldım en son. Kahveler, Folgers'lar on dolar. İki yıllık kahve stoğum var. Makarna iki otuz beş. Lazanya. Barilla bir elli sekiz. Normal.
Do we need anything down there?
Biraz da yağlara bakalım.
I don't think so, unless you want to go.
Türkiye ile kıyaslama yaparsınız. Düşük sesle konuşuyorum. İnsanları rahatsız etmek istemiyorum.
altı otuz dokuz. Bunlar zeytinyağları. Organik alıyorum ben. yedi. Sprey yağlar. Zararlı ama arada bir kullanıyorum. Yemeklik yağlar. Mozola üç seksen altı. üç otuz beş. Büyükler on dolar yaklaşık. sekiz yetmiş beş kanola. dokuz on beş sebze yağı. Küçükleri iki doksan altı. Ketçaplar, mayonezler, mustardlar, turşular, sirke. Burada da her şeye çok zam geldi. Son bir yıldır neredeyse fiyatlar ikiye katladı. Salata sosları iki dolar ranch, iki kırk sekiz,
C S S seven
İtalyan iki kırk sekiz.
C S S seven Coco Back.
Yeah, so I think so.
Yani normal.
I think so. Yeah, I do think so.
Hazır pasta kekler, pasta süslemeleri, çikolata, fındık fıstık. Ah, burada fiyat güzelmiş, altı dolar. Bundan alayım ben. Ve geldik et reyonuna yine. Deniz'i hala göremedim.
Ekmek fiyatlarına bakalım. Fiyatlarını göremiyorum. Kaç? beş doksan dokuz. Çok pahalı. altı doksan dokuz. Şu küçük Trabzon ekmeği gibi yedi dolar. Hazır salatalar, sandviçler. Buradan girdik. Hmm, sushi reyonu bile var. Hello. Sarmalar beş kırk dokuz. on birden dokuz doksan dokuza inmiş. İstiridye'ninki sekiz dolar. altı dolar. Değişik fiyatlar beş dolara kadar var. Yani ilk geldiğimiz senelerde yaklaşık yirmi beş yıl önce bu Commissary o kadar ucuzdu ki. Şimdi değil. Şimdi dışarıda çoğu şeyi çok daha uygun fiyata buluyorum ben. Walmart bile buradan çok daha ucuz. Çoğu şeyde. Kasalar. Ve ben hala Deniz'i göremedim. Nereye gitti bu? Deniz.
Deniz'i buldum. Arkadaşımı bir haftalığına.